Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bayramda yapabileceğimiz en güzel baklava tarifi vereceğim. Baklava tarifimiz için malzemelerimizi sayalım. Bir su bardağından şöyle bir parmak eksik suyumuz var. Bir çay bardağından aynen gene bir parmak eksik zeytinyağı, bir buçuk yemek kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz, bir kabartma tozu, iki yumurtamız var. Üzerine dökmek için yağımız iki yüz, iki yüz gram tereyağı, bir su bardağından iki parmak eksik zeytinyağımız var. Evet, şimdi malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Önce yumurtalarımızı kıralım. Bir su bardağından bir parmak eksik suyumuz var. Zeytinyağımızı, tuz ve sirke. Onu güzel karıştıralım. Şöyle güzelce karıştıralım. Bu e, bir tepsi için arkadaşlar. E, fazla yaparsanız yaptığımız ölçülerden bir katman daha fazla ölçü koyabilirsiniz. Şöyle karıştırdık. Şimdi unumuzu, un ölçüsü veremiyorum. Ee, kulak memesinden biraz daha sert bir hamur yoğuracağız. Baklavamız çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü baklavalar hep genelde yoğurt, süt katılır. Ee, yoğurdu ve sütü e, normalde e, mantıken düşündüğümüz zaman yoğurt ve sütü yumuşatmak için kullanırız. Ama baklavamıza yumuşatmaya ihtiyacımız yok. Baklavamızı kıyır kıyır olması için suyla yoğuruyoruz.
Ben hamurumu tamamen toparladım arkadaşlar. Ee, kulak memesinden biraz daha sert bir hamur olacak. Sert hamur yoğurmamızın sebebi hamurumuzu bir saat zaten dinlendiriyoruz. O zaman hamurumuz biraz salacak. Aynı zamanda da e, nişastamızı fazla e, kullanmak istemiyoruz. Fazla içine çeksin istemiyoruz. O yüzden biraz daha sert bir hamur yoğurduk. Şimdi hamurumu toparladım. Bu hamurumuzu e, bir saat dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda buluşuruz. Evet arkadaşlar, ben hamurumu bir saat dinlendirdim. Hamurumu tezgahım küçük olduğu için normalde yirmi e, parçaya bölsem yetiyor. Tezgahım küçük olduğu için otuz parçaya böleceğim. otuz tane beze yapacağız arkadaşlar. Tezgahınız büyükse bir hamurdan iki tepsi çıkabilecek şekilde büyük açabiliyorsanız yirmi bezeye de bölebilirsiniz arkadaşlar. Hamurlarımı otuz bezeye böldüm arkadaşlar. Şimdi şöyle e, yarım kilo nişasta şöyle küçük küçük yapıp sonra tek tek açacağım bunları. Şöyle arkadaşlar veya şöyle elimizle de yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Yarım kilo unum var, nişastamız var. Yarım kilo nişastamızın içine hepsini gömüyoruz. Şimdi açmaya başlayalım arkadaşlar. Büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz arkadaşlar. Gayet ince bir hamur açmamız gerekiyor. Ben yufkamın birini açtım arkadaşlar. Şimdi tepsimi ölçüyorum. Biraz daha büyük açsam daha iyiymiş. Tepsimi ölçtüm. Yanlardaki fazlalık olanları şöyle keselim. Evet arkadaşlar.
İncecik bir hamur açtık. Bu fazla kalanları da yandaki boşluklara serelim. Tekrar hamur alalım arkadaşlar. Ben hamurumu şöyle üç tane birden açacağım arkadaşlar. Siz de isterseniz öyle açabilirsiniz. İster tek tek açın, ister beşerli açın. beş yufka serdikten sonra tepsimize arasına fındık ekeceğim. Yani on yufka, otuz yufkamız olduğuna göre üç sefer fındık ekeriz arkadaşlar. on yufkadan sonra fındığımızı ekelim. Sonra tekrar gene yufka açarız. Ters çevirdim arkadaşlar. Altında nişastamız olması gerekiyor arasında. Olmazsa hamurumuz birbirine yapışır. Ters çevirelim. Sanki alttaki yufkamız küçük gibi geldi bana arkadaşlar. Onu da biraz bir büyütelim. Biraz şöyle nişasta ekelim. Tekrar yufkamızı serelim. Evet arkadaşlar, tekrar üç tane yufkamızı birden açalım. Evet arkadaşlar, yufkamızın inceliği böyle arkadaşlar. Üstteki yufkayı tek açtığım için yırtılma yaptı. Yırtılması çok da sorun değil. Şimdi tepsimizi alalım. Bir ölçelim. Evet. Fazla gelenleri şöyle keselim arkadaşlar. Evet. üç dört kat oldu arkadaşlar. Şöyle katlarımızı da açalım. Evet arkadaşlar, ben onuncu katı da bitirdim. Şöyle tepsimizi koyalım. Tepsimizin ölçüsünden keselim. Şöyle arkadaşlar. Bunları kesmeye gerek var mı? Keseyim neyse. Hı. Kestik arkadaşlar. Şimdi burada üç yufka vardı. üç yufkamızın tamamını koyalım.
Fındığımızı serpelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi tekrar yufkamızı açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, on kat koyduk. Fındığını koyduk. on kat koyuyorum. Tekrar fındığını koyuyorum. Bir on kat daha koyunca bitiyor arkadaşlar. Kesmeye başlayacağız. bir, iki, üç tane yufkamızı bir açacağız. Ve on katımızı tamamlayalım. Ben on katımı tamamlayayım. Tekrar görüşürüz. Ve baklavamızı bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi kesmeden yağımızı, iki yüz gram tereyağımız vardı. Yağımızı ocağa koyalım. Sonra keselim arkadaşlar. Yağımı ocağa koydum. Şimdi kesme tekniğimize başlayalım. Şimdi önce size iki çeşit kesme tekniği göstereceğim. Şöyle ortadan bölelim. Ortadan böldük arkadaşlar. Şimdi yarısının yarısını da ortadan bölelim. Evet. Kare bir şekilde bunu da ortadan bölelim. Evet arkadaşlar. Bunu da bölelim. Evet, böldük. Evet. Şimdi gelelim. Şöyle. Bunu uzun uzun bölelim arkadaşlar. Arada yağımıza bakalım. Şöyle yapalım. Dört eşit şekilde bölelim.
Dikdörtgen yapalım arkadaşlar bunu da. Evet arkadaşlar. Benim kesme işlemim bitti. Yağım biraz soğusun. Sıcak sıcak dökmek istemiyorum. Yağımı erittim arkadaşlar. Yağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım şöyle. Ee, zeytinyağı bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı koyuyorum. Şöyle bir karıştırma yapıyorum. Ve yağımı üzerine bolca şekilde döküyorum. Hepsini döktüm arkadaşlar. Şimdi kaşıklama sistemi yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şeylerde, e, baklavacılarda baklavalarımız böyle havalı havalı oluyor. O yüzden biz de öyle havalı baklava yapmak için şöyle iki kaşık alıyoruz elimize. Kaşıklarımızı ters çeviriyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi fırınımızı açıyoruz. Fırınımızı iki yüz dereceye getiriyoruz. Isındıktan sonra baklavamızı koyuyoruz. on dakika sıcak fırında iki yüz derecede pişiriyoruz. Sonra yüz yetmiş, yüz yetmiş beş dereceye alıyoruz veya yüz yetmişe alıyoruz. Fırından fırına fark eder. Ee, orada üstü altı kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, fırına koymadan önce şerbetimizi hazırlayalım. altı bardak şekerimiz var. beş bardak da suyumuz var. Ocağımıza koyalım, karıştıralım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Sonra on beş dakika e, kaynat, kaynamaya başlayınca on beş dakika kaynatalım arkadaşlar. Ben ocağa koydum arkadaşlar. Şekeri eridi ve bırakıyorum şimdi. Ee, içerisine şöyle yarımın yarısı kadar limonu kestim. İçerisine atıyorum. Ve böyle on beş yirmi dakika kaynatacağım. Evet arkadaşlar, ben fırından aldım. Ee, şerbetim ne sıcak ne soğuk. Ilık bir şerbetim var. Fırından aldığım gibi Sesi duyuyorsunuz. Şerbetini döküyorum. Şerbetimizin hepsini döktük arkadaşlar. Bu böyle kenara alalım. Şerbetimizi çeksin. Sonra şerbeti çektikten sonra servis yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şerbetimizi e, biraz çekti. E, ben servis yapmak için erken e, hazırlayayım dedim. E, tekrar bir baştan geçelim. E, tatlımızı şerbetine e, yirmi, on beş yirmi dakika kadar aralıkta kaynattık. E, tatlımızı fırına e, iki yüz elli derece, iki yüz derecede verdik. on dakika pişirdik. yüz yetmiş dereceye indirip orada kızarana kadar beklettik arkadaşlar. E, şimdi servis tabağına alalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz teşekkür ederim. Ee, daha güzel videolar için e, kanalıma abone olup beğeni bırakmayı unutmayalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim.